Optimum Peyzaj YouTube kanalından herkese merhabalar. Ben peyzaj mimarı Gökçen Gürbüz. Bugün sizlerle neden sentetik çim uygulaması yaptırırken bir peyzaj firmasıyla, bir peyzaj mimarıyla çalışmalıyız sorusunu yanıtlayacağız. Sentetik çim uygulamaları aslında bahçenin bir parçası. Daha önce hazır çimimiz neyse şu anda da aslında sentetik çimimiz tam anlamıyla o. O nedenle sentetik çim uygulaması yaptırmadan önce mutlaka bir peyzaj firmasıyla, mutlaka bir peyzaj mimarıyla çalışmalısınız. Ve almanız gereken belli başlı birkaç tane tüyo var. En önemli kıstaslardan bir tanesi ekolojik denge. Evet, biz sentetik çim uygulaması yaptığımız zaman su tasarrufu sağlıyoruz, gübrelemeyi azaltıyoruz, ilaçlamayı azaltıyoruz. Bahçemizde aslında büyük oranda bakımı azaltmış oluyoruz. Fakat yeşil aksamı da azaltıyoruz. Bu nedenle bahçenizde bir düzen oluşturmak istiyorsanız, bahçenizi bir yaşam alanı olarak kullanmak istiyorsanız, sadece bir çim görseli yerine biraz daha keyifli vakit geçirebileyim, bahçemdeki o yeşil aksamları da sentetik çimlerle uyum içerisinde yetiştirmek istiyorum diyorsanız kesinlikle ve kesinlikle bir peyzaj firmasıyla, bir peyzaj mimarıyla çalışmanız sizin için çok faydalı olacaktır. Optimum Peyzaj firması olarak biz sert zemin uygulamaları da yapıyoruz. Bitkisel uygulamalar da yapıyoruz. Sentetik çim uygulamaları da yapıyoruz. Fakat sentetik çim uygulaması da normal çimde, sert zeminde aslında tamamıyla bütün bir alan için çok da keyifli olmayan ürünler. Tüm bir alanı beton yapmak istemeyeceğimiz gibi bahçemizin tamamında sentetik çim yapmak istemeyiz. Bahçemizin belirli noktalarında kullanacağımız peyzaj bitkileri hem bahçemizdeki canlılığın sağlanmasında hem de görsel açıdan oldukça keyifli bir hale gelmesi yardımcı olacaktır. Sonuçta peyzaj görseliyle, sürdürülebilirliğiyle, bakımıyla bir bütün. Bu bütünlüğü bozmamak aslında bizim ilk hedeflerimizden bir tanesi olmalı. Tabii uygulama sonrası destek anlamında da peyzaj firmasıyla çalışmanız sizin yararınıza olacaktır. Uzun süreli kullanım vaat edilen bir uygulama. Sentetik çimi yaptırdık. Minimum yedi sekiz yıl kullanmak istiyoruz. Başlangıç maliyeti bir tık yüksek bir uygulama. Bu nedenle uygulamanın planlama aşaması, uygulama aşaması ve uygulama sonrası destek aşaması bizler için büyük önem taşıyor. Bahçemizin sürdürülebilirliğinin sağlanması, sentetik çimi daha uzun süreli kullanabilmek, garanti sürecine daha detaylı sahip olabilmek, planlamalarımızın daha iyi koordine edilebilmesi için mutlaka ve mutlaka bir peyzaj firmasıyla, bir peyzaj mimarı danışmanlığında bu hizmeti almanıza fayda var. Nacizane tavsiyemizdir diyelim. Optimum Peyzaj firması olarak sentetik çim uygulamalarımız ile ilgili daha detaylı bilgi alabilmek için sıfır beş otuz üç iki yüz seksen üç kırk yedi otuz bir ve sıfır beş otuz iki yedi yüz on bir elli on dokuz numaralı telefon numaralarından bizimle iletişime geçebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.